Esma seni severim. Korurum, kollarımda. Benim sözüm sözdür.
Abim de Kemal'in bütün gücüyle size savaş açması için gel seninle dünür olalım dedi.
Kızınız Esma'yı talibim.
Halil İbrahim'i duydu. Cevabın nedir?
Biz burada böyle hasta bakıcı gibi başında mı dikileceğiz? Bir eylem planınız yok mu?
Kız ortada kalsın istemem.
Ben Zeynep ortada kalsın isterim.
Hudutsuz Sevda dizisi yine beklenmeyen sahneleriyla ağızları açık bıraktı. Halil İbrahim Esma'yı istemesine çok üzüldüm diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Ama olayın aslı göründüğü gibi değil. Merak etmeyin, Esma'ya ve Halil İbrahim'e kızmayın arkadaşlar. Bu da Halil İbrahim'in savaşından bir parçadır. İskender ve abisi Esma'yı Gülcü ailesiyle evlendirmek, güçlerini birleştirmek, büyümek isterken Halil İbrahim onların oyununu bozuyor. Halil İbrahim Esma'nın kurban olmaması için evlenmek, onu kurtarmak için kendisini kurban etti. Fakat Esma'nın vereceği cevap merak konusu oluyor. Sizlere şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Esma bu evliliğe kabul edecek ve evet cevabını verecek. Fakat bu evlilik kağıt üzerinde olacak ve bu duruma Zeynep çok üzülecek. Önümüzdeki bölümlerde de Fikret'in Halil İbrahim'e karşı sert tavırları devam edecek. Herkes Halil İbrahim ve Fikret'in arası bozulduğunu sanacaklar ama bu da Halil İbrahim'in planlarının bir parçasıdır. Her şeyi Fikret biliyor ama düşmanlara karşı böyle yaparak beklenmeyen hamleleri yapmayı planlıyor. Halil İbrahim ve Fikret'in arkadaşlığı asla bozulmayacak. Bunu da sizlere buradan söylemiş olayım arkadaşlar. Peki sizler dizinin gidişatı hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.